هر دو تیم بازار جیران در راه پیش بر شانور فاسپور هم اسپور می‌واند که هم لذت پیش که کرد محمد اورتا کادر جزء سری لذت گوک شوتوره گل اوضیم بیلگی دقت هم اسپور یک سر بزرگ بازی پیشی بود گل دوباره تکرار نه اوضیم بیلگی آمد Üstünle dan serbest karani. Orta kada ceza. sonra kim sayıt gol şu darva. Şanur Vasporte. Neden gol şu tari? Reuş bir yek yek. Muhammed Enes durmuş. Daka çarda. Tep koşu alı gire Şanur Vaspore. Gol duvarı ekranı Dimene dönü dümü tekranı. Sinan Pasak kadar kız Mustafa. Neden kalavan bekir? Şanur Vaspore bandırtı. Taner kez kada ceza. Taner neden oğuz? Amas bol bol golaslar kepti ne. Nurlu ispas kız üstün üstün üstün. Üstün de tek ola kabit. Dekka açtı uçak. Amas bol bir sadar bası peşe bu. Gola üstün bilgi. Şanlık bas bas bu gola Ne demek ki kalabam Bekir? Hatta haber alıp ki postun önce Mehmet Aladinoğlu. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. <laughs>